Bu zikirler bizim hayatımızda olsun inşallah. Tabii ki burada şunu kastetmiyoruz. Müslüman şuurlu kimsedir. Müslüman bilinçli kimsedir. Müslüman aklı selim hareket eder. Yani ben dua yapayım, daha sonra rastgele hareket edeyim. Böyle bir şey olmaz. Tefekkür. Nedir tevekkül? Tevekkül deveni diyor kazığa bağla buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Daha sonra Allah'a tevekkül et. Yani ben sabah akşam sığınma dualarını yapacağım. Daha sonra da rastgele hareket edeceğim. Tedbirsiz davranacağım. İslam bize böyle bir şey asla emretmiyor. Ve Peygamberimizin hayatında böyle bir şey yok. Kavli dua ile fiili dua bir bütün halinde olacak. Yani dilimizle cenneti istiyoruz, fiillerimizle de cenneti yapacağız. Cennetlik ameller işleyeceğiz. Dilimizle cehennem azabından Allah'a sığınıyoruz. Aynı şekilde amellerimizle de cehennemden ateşe götürecek amellerden, büyük günahlardan uzak duracağız. Veya geçmişte işlediysek tevbe istiğfar edip Rabbimize tazarru niyazda bulunacağız. Kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bir tesbihat öğretiyor. Bakın, Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu zikurullaha zikran kesira. Ahzab suresi kırk birinci ayet-i kerime. Ve sebbihuhu bükrete ve asila. Ey iman edenler, Allah'ı çokça anın, çokça zikredin. Sabah akşam Rabbinizi tesbih edin buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bir tesbih öğretiyor. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Sabahleyin günde yüz defa, akşamleyin güneş batarken batmadan önce yüz defa. Sabah namazından sonra ve akşam namazından önce yüz defa. Rabbin hoşnut olduğu, dile hafif gelen ama mizana ağır gelecek iki kelime buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Bunu Peygamberimiz, sahabiler, salihler hiç terk etmemiş. Biz de terk etmeyelim. Dilimizi Allah'ın zikrine alıştıralım. Dilimiz Allah'ın zikrine alışırsa gönlümüzde de bir takım temaşalar, bir takım güzellikler, hikmetler doğacaktır sevgili dostlar. Bu zikirler ve bu tesbihatları terk etmeyelim. Ve yine Peygamber Efendimiz